Merhaba, bugün sizin için Ömer Seyfettin'in e, gerçekten çok etkileyici, hatta tüyler ürpertici bir öyküsünü, Başını Vermeyen Şehit'i ve bu öykünün kök saldığı tarihi metinleri şöyle bir mercek altına alıyoruz.
Evet. Evet, elimizde hem öykünün kendisi var hem de Peçevi tarihindeki, ki biliyorsunuz dönemin önemli Osmanlı kroniklerinden orijinal anlatıyı karşılaştıran bir şey, analizimiz mevcut.
Buradaki amacımız biraz da bu sıra dışı inanç ve kahramanlık anlatısının nasıl oluştuğunu anlamak, değil mi?
Anla.
Yani tarihi bir vaka nasıl edebiyata dönüşüyor?
Aynen öyle. Özellikle Peçevi'nin aktardığı, olaya bizzat tanık olan kadının kendi yazdığı destan ile Ömer Seyfettin'in hani modern hikayesi arasındaki farklara, benzerliklere bir bakacağız. Gerçekten çok düşündürücü.
Hikaye bizi hemen Zigetvar kuşatmasının hemen öncesine götürüyor. Kuşatılmış bir yer, Grijgal Palangası, tam da Kurban Bayramı arefesi.
Evet, kalede Kuru Kadı var ve yanında sayıları yüz on dört civarında, yani bir avuç gazi diyebiliriz. Karşılarındaysa binden fazla düşman askeri.
Hava çok gergin olmalı, anlatıda kargaların bile uğursuzluk taşıdığı falan söyleniyor.
Tabii, durum kritik. Düşman kaleden vireli, yani anlaşarak teslim olmalarını istiyor, canlarını bağışlayacaklarına dair yeminler ediyorlar falan.
Ama bizimkiler kabul etmiyor sanırım.
Etmiyorlar. Kuru Kadı ve gaziler, özellikle de Deli Mehmet ve Deli Hüsrev gibi e, böyle coşkulu, gözü pek savaşçıların da etkisiyle o günün maneviyatına sığınıyorlar. Hem Cuma hem Arife günü.
Yani sayıca az olmalarına rağmen savaşmayı seçiyorlar, iman gücüyle.
Aynen öyle. İman gücüyle harekete geçiyorlar ve çarpışma başlıyor. İşte burada olaylar inanılmaz bir noktaya geliyor.
O meşhur an değil mi? Deli Mehmet'in şehit düştüğü an. Evet. Deli Mehmet şehit düşüyor, tam bir düşman askeri başını kesip hani ganimet olarak götürmeye çalışırken Deli Hüsrev feryat ediyor. Mehmet canını verdin bari başını verme diye bağırıyor ve sonra
İşte o an, anlatıya göre, şehidin başsız gövdesi birden canlanıyor, ayağa fırlıyor, düşmana yetişip onu bir kılıç darbesiyle yere seriyor.
kendi başını geri alıyor yani.
Aynen. Kendi kesik başını yerden alıp olduğu yere tekrar cansız bir şekilde uzanıyor. Gerçekten akıl sır ermez bir olay.
İnanılmaz. Peki bunu görenler var mı?
İşte işin ilginç yanı o. Bu inanılmaz olayı sadece Kuru Kadı ve Deli Hüsrev görüyor. Ve daha da ilginci, bu sadece Ömer Seyfettin'in kurgusu değil.
Nasıl yani?
Peçevi tarihinde bizzat kadının kaleme aldığı manzum bir destan var, orada bu olay aynen böyle anlatılıyor.
Vay canına, yani kadı kendi tanıklığını mı yazmış?
Evet evet, hatta destanında bu olayın gerçekliğine peygamber ve ashabı üzerine yemin ederek vurgu yapıyor. Yani tarihi bir tanıklık söz konusu.
Bu çok çarpıcı.
Demek sadece edebi bir motif değil, yaşandığı iddia edilen, kaydedilen bir olay.
Aynen. İşte Ömer Seyfettin de tam bu tarihi çekirdeği alıyor ve bin dokuz yüz on yedide Milli Edebiyat döneminde Birinci Dünya Savaşı sürerken, yani o çalkantılı dönemde modern bir hikayeye dönüştürüyor.
O analizdeki benzetme çok güzeldi. Peçevi'deki kadının destanı daha sade, kuru bir anlatım, bir desen gibiyken Seyfettin bunu canlı tasvirlerle, işte mekan, zaman, kuru kadının yarasa lakabı, uykusuzluğu, delilerin o dervişhane halleri gibi detaylarla psikolojik derinlik ve edebi sanatlarla zenginleştiriyor. Adeta renkli bir yağlı boya tablo haline getiriyor. Çok yerinde bir benzetme gerçekten.
Bir de kadının gördüğü başka bir şey daha var değil mi? Mezarda falan. Evet, evet o da var. Kadı Deli Mehmet'in mezarında yeşil bir nur ve bir meleğin şehidi okşadığı bir başka keramet daha görüyor. Ancak bu yaşadığı olağanüstü manevi deneyimi, yani halini başkalarına anlatıp destanını yazdığında, yani kale döktüğünde o manevi hali kaybettiğini hissediyor.
Ancak
Kalbinin ağırlaştığını, kaynakta kesafet doldu diyor, öyle hissediyor.
İlginç. Hatta Deli Hüsrev onu uyarıyor. Adam gördüğünü kaleye geçirirse, yani söze dökerse kazandığı hali kaybeder diyor. Bu da tasavvuftaki o sırrı saklama prensibini hani akla getiriyor biraz. Çok enteresan bir boyut bu. Hem destan hem de hikaye sanırım bizim kültürümüzdeki o kahramanlık anlayışını da çok net gösteriyor. Yani maddi bir kazanç, kişisel bir çıkar peşinde değiller.
Kesinlikle. Tamamen din, vatan gibi e, daha yüce kabul edilen değerler uğruna mutlak bir fedakarlık var. Bile bile ölüme gitme durumu söz konusu.
Gördüğümüz gibi başını vermeyen şehit gibi anlatılar bize tarih, inanç, efsane ve edebiyatın nasıl iç içe geçtiğini gösteren şey müthiş örnekler sunuyor.
Evet, tarihi bir vaka, bir tanık anlatımıyla destansılaşıyor, sonra da Ömer Seyfettin gibi usta bir yazarın kalemiyle yeniden şekillenip bambaşka bir anlam katmanı kazanıyor.
Peki sizce bu türden, yani tarihle efsanenin böyle iç içe geçtiği anlatılar bizim geçmişi ve kahramanlık dediğimiz o kavramı anlamamızı nasıl şekillendiriyor?
Ve tarihi olayları yeniden kurgulayıp anlatmanın gücü sizce tam olarak nereden geliyor? Belki de dinleyicilerimiz bu sorular üzerine biraz düşünmek isterler.